Selamlar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda GTA Online'da hızlı bir şekilde nasıl RP ve şey kasılır onu göstereceğim. Bu videoda hızlı bir şekilde RP nasıl kasılır onu göstereceğim. Herhangi bir hile ya da programa ihtiyacımız olmadan. Öncelikle buradan bir Simeon'a gitmemiz gerekiyor. Hemen ondan bir gidelim. Onun görevlerinden güzel bir şekilde RP kasabiliyoruz. Tabi bu RP'nin yüksekliği oyuna katılan kişinin sayısı kadar önemli arkadaşlar. Mesela 2 kişi katılan RP ile 4 kişi katılan RP arasında fark var. Mesela 2 kişi katılıp da 5000 RP alıyorsanız 4 kişi girdiğiniz zaman bu 10.000'e kadar çıkabiliyor. Ben maksimum 11.000 RP gördüm. Yani 75 lira sonrasında ben Simeon'dan yaptım. Ve bu şekilde bayağı yüksek levellere çıktım. Şu anda 102 leveldeyim. Yani 102 level yere bastım. Zaten amacım da 102 level olmak, 100 level olmaktı. Fazla fazla sayıya çıkarttım. Artık şöyle bir karar aldım. Kanalda video olması açısından her cuma günü bir tane GTA 5 videosu ve artık diğer oyunlara gireceğim. PUBG Lite olur, CSGO olur ya da işte sizin öneriniz ne olursa onlara bakacağım. <clears throat> Ama şimdilik GTA 5'e başlıyorum. Bari şu radyoyu kapataydık ya. Bir de arkadaşlar en fazla RP veren görev bir tanesi bu. İyi denk gelmişiz zaten, şimdi göstereceğim ne kadar RP aldığımızı. Evet, görev başladı. Bir dahakine herhalde kuruma alırım ya. Eğer ki polis departmanında ilgili görev gelirse koruma ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Bir de şimdi bu görevdeyken polisten kaçmamız gerekecek. Onun için nereye saklanacağını da göstereceğim. Araba şeyi bitince. Evet, arabalarımızı çalalım şimdi. Normalde bu uçak burada bir yerde olurdu. Direkt buradan kaçardık ama nedense şimdi burada değil. Tuhaf. Bazen diğer pislikle çeviriyorlar herhalde. Böyle fake atarım. Bak, arabaya da bir kurşun bile gelmemişti. Son anda bozuldu ya. Kim bilir kurşundan nereye gelmiş. Şimdi arkadaşlar ilk adım önce bir ışıkları kapatıyoruz. Işıkların tamamıyla kapalı olması lazım. Daha sonra burada köprünün altında bir giriş kısmı var. Buraya giriyoruz. İlk tam burası. Tam şu kısım. Burası olmazsa şu polisler bir geçsin de.
Burası yanındaki polisler geçtikten sonra eğer ki buraya yakaladılar. Buranın tam karşısında bir otopark var. Tam burası. Buraya girdiğinizde şöyle bir yer var. Buraya geldiğiniz zaman polisler sizi bulamaz. Zaten benim girmem gerek bile kalmadı. Zaten polisler hemen geçti. Hemen şuradan arabamızı park edelim. Yerlerine beklemeye başladık. Bir saat değilim gibi bir şey mi diyor acaba? Neyse 25.000 para verdi. Zaten benim para çok işim yok. RP 5010. Güzel. Minimum 5000. Maksimum 11.000 gördüm ben şu ana kadar. Ya da yaptığım göreve göre de değişir. Ben seçemedim ki. Neyse bir şey bitsin de hemen göreve araba çağıralım. Bakalım şimdilik. Kaç dakikada ne kadar RP harcayacağız göreceğiz. Ha, bilerek önüme sığmıyorsa ben de bir şey bilmiyorum ya. Bazen pisler direkt böyle üstünün üzerine doğru sürüyor bu. Böyle olan şeyler var. Hadi faaliyet fakmış. Git şuradan. Allah Allah. Aa, siz bana sırayla mı gönderiyorlar ya? Şu görevi bir önce bitirelim de. O milisaniyelik şey olmasa mükemmel olacaktı da. Neyse artık. Hemen arabaya bir gönderelim. Ya ben bari tamir ettirmiştim. Niye bunun arkası böyle? Hızlı bir şekilde hemen ikinci arabayı almaya gidelim. İlla böyle türetiyorlar ya. Hemen ikinciye gidelim.
Eğer ki böyle liman gibi olacak olan görevler çıkarsa da hani bu şekilde gibi konteyner. Orada bir yere saklanacaksınız. Onu da şimdi göstereceğim. Önce bir gidelim görev bitirme yerine. Önce buradan dönüyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan şuraya bir dönüyoruz. Polis Allah'tan görmedi. Şuraya giriyoruz. Şimdi helikopterle geleceği için eğer helikopter önünüzden geliyorsa öne sürün. Arkadan geliyorsa arkaya sürün. Bu şekilde kolayca, kolayca atlatabilirsiniz. Heh, tamam, polis ile bitti. Az kaldı. Güzel bir şekilde park edecektim. Onu gönderdik, tamam. Görevimiz bitti. Bakalım 42.000 dolar para kazanmışız. 9.000 diyelim biz ona. 9.000 de RP. Önce şuna gelelim. Bana göre bu seçtiğim görev en çok RP veren görev. Yani bana öyle geldi. Bana şu ana kadar bundan maksimum 11.000 RP aldım. O RP de bu uçaktan araba alma görevinde geldi. Evet, şimdi hemen arabadan çalalım. Hemen şöyle bir sıyrılalım. Yani taktik olsun. Eğer ki buradan gidiyorsanız ve polisler böyle dönüyorsa tam tersine yani. Mesela buradan gidiyorsanız bazen tam karşınıza geliyorsa siz onu da okuyacaktır. Hemen şöyle yaparaktan manevra yaparak kendinizi fake atmış gibi gösterebilirsiniz. Polisler bunu çok şey yapıyor yani NPC'ler bunu çok fazla kanıyorlar. Buradayken bulmaları %20-25 falan. Ama diyelim ki burada buldular. O zaman aynı şekilde ilerliyoruz. Bu sefer de karşıda bir otopark var. Burası. Buraya giriyoruz.
Tam burada şöyle bir kısım var. Burada bulmaları imkansız işte. Ararlar tararlar. Şu karşıdan gelmediği sürece yok yani, bulamazlar, imkansız. Şimdi bekledim. Evet, gördüğünüz gibi polisler bulamadı. Şimdi arabaları yere yerleştirelim. Evet, gayet güzel. Şimdi bakalım kaç RP almışız. 6000. Diyelim son düz. Hemen devam edelim. Bu sefer buraya girelim. Ama arkadaşlar buraya girecekseniz elinizde bir koruma olması gerekiyor. Gireceğiniz yer bir polis merkezi olacağı için herkes size sıkacak direkt. Yani mantıken. O yüzden kendinizi güzel korumanız lazım. Eğer ki normal kendi arabanızla giderseniz olur yani. Headshot'ı yersiniz ama korumayla giderseniz çok da bir şey yapamazlar. Ama size göstermek amaçlı ben bir başlayayım. Ama ben bu arabayı bir göndereyim. Bize çünkü koruma lazım olacak. Güzel. Hazır mıyız? Gönder gelsin. Eğer istersen CSGO videoda da çekeceğim. Zaten de çekeceğim de yani. İlgi gelirse daha da fazla atarım. Evet, ikinci bir arabayı almaya gideceğiz. Hayırlı olsun. Ya zaten saklanacağınız yeri gösterdim. Oradayken size bulmalarına çok da bir imkan yok. O yüzden rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Tabii böyle de çıktığı zaman da sinirlenmemek öyle değil. Şöyle yaptığımız zaman bulmaları imkansıza yakın. Hemen gidelim arabamızı park edelim. Sonrasında ikinciler.
Hemen ikinci arabayı alacağız. Ama o seçimi biraz zor olacak. Elimizde koruma yok. Hemen alalım seni de. Şu görev bitsin artık. Ama dediğim gibi alacağınız RP gireceğiniz kişi sayısına göre değişir. Örneğin 2 kişiyle girdiğiniz zaman 5000 RP alıyorsanız az önceki gibi 4 kişiyle girerseniz yani minimum 5000, maksimum 11.000 falan alıyorsunuz. Çünkü ben maksimum 11.000 gördüm. Bakalım şimdi ne kadar alacağız. Biraz kötü bir şekilde indik ama olsun. Evet, görev bitti. 32.000 dolar kaldırdık. 7113 RP aldık. Kayıt başladı, ne kadar oldu? 39 dakika olması imkansız. Valla 39 dakika olduğuna inanmıyorum ben açıkçası. Evet, hayırlı olsun. Ama şu an neden sıkamıyorum, bir fikrim yok. Hı. Ben senin diğerine git derim ama sen bindin herhalde, tamam. Biz hemen diğerine yola koyulalım. Evet, hadi bakalım. Şu oyunda artık en sevdiğim araç bu. Rampa buggy oldu. Önünüze herhangi bir araç çıkar, ne araç çıkarsa çıksın hepsini kaldırabiliyor. Evet. Hemen şimdi arabamızı bir bak. Geç lan. Evet, bunlar burada duruyorsa bunun zaten bir sebebi vardır. Şimdi boşta olan bir araba var mı? Şuncaymış. Gönder gelsin.
Mesela bu NPC'lerle ilgili bir şey duydum. Doğru mudur tam bilmiyorum. Mesela 3-4 yıldız aranma süreniz olduğu zaman bazı NPC'ler size yakalanmadığınız için polise yardım ediyormuş. Size önünüzü kesiyorlarmış, size vuruyorlarmış falan. Rockstar bu işi iyi yapıyor bence. Adamların oyun mekanikleri çok güzel ama 95 GB'a değer mi? Değer ya. Oyuncu güzel çünkü. Yani 2013 yılında çıkan bir oyuna göre grafikleri gayet güzel. Yani 2013'te çıkan bir oyunu Cyberpunk'la karşılaştırıyorlar. Oyun 7-8 yıldır yapım aşamasındaydı. Ya bırak böyle ya. Ters bırakayım yapacaktım da. 41.890 dolar kaldırdık. Ve bundan da 8.798 RP alarak gayet güzel iş çıkardık falan. Hemen yeni ikisine girelim. Çağırmışız. Normalde 80 levelken çok sıkıntılıydım. Böyle çok şey açılmamıştı yani basamıyordum, açamıyordum onları falan. Ama şimdi ne var ne yok hepsini açabiliyorum. Ama tabi oyundaki bütün her şeyin kilidi 250 levelde açılıyor. O yüzden 250 levele kadar böyle devam. Size buradayken vurmalarına imkan yok gibi bir şey. Evet, polislerden kurtulduk.
25.000 dolar para kaldırdık ve 5000 onda RP. Arkadaşlar bu da böyle dediğim gibi. Yani bir saat uğraşırsanız gün sonunda belki de bir bu kadar daha para kaldırabilirsiniz, RP kaldırabilirsiniz. Ama umarım videoyu beğenmişsinizdir. Farklı farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın ve hoşça kalın.